Şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına, ülkemize, Türkiye'mize yine başsağlığı dileklerimizi iletelim. Şimdi yeni günün notlarını paylaşırken yavaş yavaş gazetelere de bir bakalım. Gazetelerin genel olarak gündemi daha çok böyle ekonomiye dair, siyasete dair ve acaba siz, acaba yeni güne dair işte bu başlık altında, cevap hakkı başlığı altında siz neler söyleyeceksiniz? Böyle konuşarak, sohbet ederek ve ne olup bittiğini birlikte anlamaya çalışarak gerçekleştirelim her zaman olduğu gibi Çalar Saat hafta sonunu. Karar Gazetesi'nde seçmiş olduğum haber gündemin arka sıralarında ama önemli bir gündem maddesi. Hızlı test niye yok? Kuyruklar yeniden uzadı, uzmanlar çağrı yaptı. Günlük vaka 60 bin seviyesini aştı. Omikron etkisine işaret eden Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Tevfik Özlü nerede duracak tahmin etmek güç ama önceki dalgalara benzemeyecek uyarısını yaptı. Testlerin pozitiflik oranı %15 aşarken uzayan PCR kuyrukları nasıl olsa hafif geçiyor, teste gerek yok rehavetine yol açtı. İngiltere, İsrail gibi ülkeler AVM'de sokakta uygulanabilen, eczanede satılan hızlı test uygulamasını genişletme kararı aldı ve Türkiye'de de bunun böyle olması gerektiğini yine uzmanlar söylüyor. Bilim insanları hızlı test şart dedi. Antijen testlerinin Türkiye'de de yaygınlaşması ve PCR istasyonlarının genişletilmesi gerektiği vurgulandı. Türk Tabipleri Birliği ve Klinik Derneği hızlı testler kullanıma sokulmalı çağrısında bulundu. Şimdi Türk Tabipleri Birliği ve Cumhurbaşkanı Erdoğan arasında da bir polemik yaşanıyor. İşte biliyorsunuz yerli aşımız ve yerli aşımız Turkovac'la ilgili faz 1, faz 2, faz 3 çalışmalarının olmadığını, toplum sağlığı ile ilgili olarak da biz üzerimize düşeni uyarma görevini yapmak zorunda olduğumuzu iletmemiz gerekiyor diyor. Türk Tabipleri Birliği'nin verdiği mesaj bu. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da yine derneğe hedef alan çok sert açıklamalar var. Az sonra onu da ekranlarınıza taşıyacağız. Karar Gazetesi'nde bir şey bulacağız araştırması. 557 terörist çalışıyor iddiasıyla başlatılan İçişleri teftişinin kapsamı genişletildi. Müfettişler tüm ihale ve ruhsatlara ilişkin belgeleri talep etti. Yani aslında bir terör teftişi olarak başladı ama ticari olarak da bir teftişin devam ettiğini görüyoruz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde ve İBB sözcüsü Murat Ongun bir şeyi bulacağız araştırması dedi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik özel teftişi yürüten müfettişler tüm İmamoğlu dönemini mercek altına aldı ve İBB sözcüsü Murat Ongun müfettişlerin sadece terör soruşturması nedeniyle gelmediğini belirtti. Göreve geldiğimizden beri yaptığımız tüm ihaleler, doğrudan teminler, verdiğimiz bütün ruhsatlarla ilgili belgeler istendi diyen Ongun, bir şey bulacağız araştırması gibi ifadesini kullandı. Bununla ilgili yine kurulmuş olan cümleler var. Cumhurbaşkanı Erdoğan Sadece İstanbul demedi, Ankara dedi, başka belediyeler de dedi ve yine CHP lideri Kılıçdaroğlu karşı salvoları dün katılmış olduğu televizyon programında geldi. Detaylandıracağız ama bir hava durumu diyelim, diğer gazetelere bakacağız, o haberleri de aktaracağız sizlere. Hemen şöyle bir İrfan sana zahmet bakalım mı dışarıya? İstanbul'da yeni gün nasıl başlıyor? İnanılmaz bir yoğun sis, görüş mesafesinin düştüğü bir pazar gününü yaşıyoruz. İstanbul'da hava sıcaklığı böyle çok soğuk bir gün olmayacak ama yine de sisli bir gün, puslu bir gün olacağını söyleyelim İstanbul'da. Sizin memleketinizde durum nedir? Hava sıcaklığı nedir? Bunun bilgisini de lütfen bize yazıp gönderin. Bir memleket havası diyelim, öyle ilerleyelim.
Marmaris doluyla beyaza büründü. Çocuklar beyaz örtünün sevincini yaşarken sürücüler yolda kaldı. Meteoroloji 7 il için sarı kodlu uyarı verdi. Marmaris gündüz kuvvetli yağmurla ıslandı. Gece saatlerinde ise yağmur yerini doluya bıraktı. Öyle ki sokaklar beyaz örtüyle kaplandı. Çocuklar sevinçle kendilerini sokağa attı. Belediye çalışanları ise herhangi bir kaza yaşanmaması için küreklerle yolları açtı. Antalya'da ise önce denizde hortum oluştu. Ardından şimşek ve gök gürültüsü duyuldu. Serik'te bir çiftçinin sebze meyve deposuna yıldırım düştü. Ardından yağmur yağdı. Gece saatlerinde ise Antalya'yı Konya'ya bağlayan Akseki Seydişehir Karayolu üzerinde 1825 metre rakımlı Alacabel mevkiinde kar yağışı başladı. Kar kalınlığı yer yer 20-30 santimetreyi buldu. Kırklareli Lüleburgaz'da şiddetli yağış nedeniyle yağmur suyu kanalı çöktü. Yolları, evlerin bodrum katlarını su bastı. Meteoroloji yağmurun 7 ilde daha şiddetini arttıracağının uyarısını yaptı. Sarı kod verdi. Muğla, Antalya, Mersin, Adana, Osmaniye, Kahramanmaraş ve Hatay'da sele ve su baskınlarına karşı dikkat. Sıcaklık salı gününden itibaren düşüşe geçiyor. Doğu Anadolu, İç Anadolu ve Marmara'nın doğusu düşen sıcaklıkla beraber kar yağışının etkisi altında olacak.